İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan karizmatik oyuncu Halil İbrahim'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, başarılı oyunculardan en son yenilikleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.